Arkadaşlar merhabalar. Ingilizce öğrenmeyi öğreniyorum'un 445. videosuna hoş geldiniz. Geçen Eskişehir'de Cezayirli bir arkadaşımın evinde kalıyordum. Cezayirliler de genelde Fransızcayı akıcı şekilde konuştuğu ve benim de Fransızcayı uzun süre önce öğrendiğim için Fransızca konuşmaya başladık Yusuf'le. Uzun süredir kullanmadığım bir dildi Fransızca ve ilk konuşmaya başladığımız zamanlarda biraz zorlandım. Çünkü aklıma İspanyolca kelimeler geliyordu. Sonradan İspanyolca öğrendiğim için bazı şeyleri unutuyordum ama birkaç dakika konuştuktan ve biraz kendimi zorladıktan sonra yine uzun süredir konuşmadığım bu dili rahatça konuşabildiğimi fark ettim. Bu da bana şunu hatırlattı tekrardan. Eğer siz bir dilin temelini kafanızda, mantığını kafanızda oturtursanız, her ne kadar paslanırsanız paslayın, paslanırsanız paslanın, eğer kendinize güvenli ve cesaretli bir şekilde tekrar o dili konuşmaya çalışır ve biraz bunun için efor gösterirseniz o unuttuğunuzu sandığınız dili çok rahat hatırlıyorsunuz aslında. Ben kendim bunu deneyimledim. Siz de daha önceden temelini oturttuğunuz, mantığını anladığınız bir dili eğer tekrar konuşmak istiyorsanız bunu denemenizi öneririm. Muhtemelen çabucak, beklediğinizden çok daha çabuk o dil geri gelecektir. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bol İngilizceli günler.